Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. otuz Ramazan otuz sahabi çalışmamızda bugünkü gelmiş olduğumuz sahabe efendimiz Resulullah'ın evinde eğitilen genç Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh hizmet ederek ilim ve irfanı elde eden bir sahabidir. O sevgili Peygamberimiz aleyhisselamın hususi hizmetleriyle şereflenmiştir. İstediği zaman hane-i saadete girmeye izinli olan bir bahtiyardır. O, o kadar büyük derecede ki dışarıdan gelenler onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ailesinden olduğunu zannederlerdi. O gençliğinde fakir olduğu için koyun güderdi. Yeni bir dinin, peygamberin geldiğini duymuştu. Gönlü o peygamberi görmek arzusu ile yanıyordu. Fakat sürülerinden ayrılamıyordu. Bu aşkla günlerini geçirirken bir gün o sevgiliyi karşısında buluverdi. Onun bu hikayesi ve onun İslam'la tanışması şöyle olmuştur. Sürülerini otlatırken bir gün yanına iki adam gelir. Bunlar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'dir. Selamı verip, ey genç, susuzluğumuzu giderecek kadar sütün var mı diye sorarlar. Olmadığını söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen bana kısır bir koyun göster der. Sevgili Peygamberimiz bu koyunun memesini Bismillah diyerek sıvazlar ve dua okur. Az sonra koyunun memeleri şişer, süt akmaya başlar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yerden oyuk bir taş alır, koyunu sağar. Sütün bir kısmını Peygamberimiz aleyhisselam içer ve Hazreti Ebu Bekir'e verir. O da içer, İbni Mes'ud'a verir. Bundan sonrasını Abdullah İbni Mes'ud Efendimiz şöyle anlatıyor. Sütü ben de içtim. Sonra mübarek adam koyunun memesine dürül dedi. Meme büzüldü ve eski halini aldı. Ben acaba kısır koyunlar ne zamandan beri süt veriyorlar diye hayretler içinde kaldım.
Sonra yanına yaklaştım. Söylediğin bu sözü bana da öğret dedim. Başımı sıvazladı ve sen mutlaka öğrenecek ve alim olacaksın buyurdu. İbni Mes'ud radıyallahu anh İslam'la şereflendi. Hizmet etmek için kendisini Resulullah Aleyhisselam'a arz etti. Bundan sonra adeta bir gölge gibi Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den hiç ayrılmaz oldu. Her gittiği yerde onun yanındaydı. Evinin içinde ve dışında hizmet ederdi. Ayakkabılarını giydirir, örtüsünü örter, örtüsünü tutar, eşyalarını muhafaza eder, yastıklarını ve abdest ibriklerini taşırdı. Hizmet vakitlerinde izin almadan huzura girebilecek kadar sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisine mazhar olmuştu. O Resulullah Aleyhisselam'ın evinde eğitilmişti. Onun okulunda öğrenim görmüştü. Onun için sahabenin Kur'an'ı en iyi okuyanı ve manasını en iyi anlayanıydı. Kıraat ilmi, fıkıh, hadis ilimlerinde kaynak olmuştu. Ondan şöyle söz edilmekteydi. O huyu ve şekli Resulullah Aleyhisselam'a en çok benzeyendir. O yetmiş kadar sureyi bizzat Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek ağızlarından işiterek ezberlemiş bir Kur'an üstadıdır. Kıraat imamlarının halkası İbn Mesud'da son bulur. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ondan Kur'an'ı dinlemeyi çok severdi. Hatta onun hakkında Kur'an'ı şu dört zattan İbn Mesud, Salim, Ubey ve Muaz'dan öğrenin buyurmuşlardır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Mekke'de müşriklere Kur'an'ı açıktan ilk defa okuyup dinleten bir kahramandır. Bir gün o ashab-ı kiramla otururken aralarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka şu Kureyş'e Kur'an'ı açıktan okuyan bir kimse olmadı. Kim gider de onlar açıktan Kur'an okuyup dinletebilir diye konuşuldu. İbni Mesud arkadaşlarına ben dinletirim dedi. Ashab-ı kiram biz onların sana zarar vermelerinden korkarız. Öyle bir kimse olsun ki gerektiğinde kendini müşriklerden koruyabilecek bir kavmi ve kabilesi bulunsun dedi. İbni Mesud radıyallahu anh bırakın gideyim, Allahü Teala beni korur dedi.
Ertesi gün kuşluk vakti Kabe'de oturan müşriklere karşı makamı İbrahim'de Besmele'yi çekerek Rahman suresini okumaya başladı. Müşrikler İbni Mesud'un üzerine saldırdılar. Başına gözüne vurmaya başladılar. Yumruk, tekme tokat altında Kur'an'ı yüksek sesle okuyabildiği kadar okur ve müşriklere dinletir. Yüzü gözü yara içinde arkadaşlarının yanına döner. Bu hadise karşısında ashab, işte biz senin bu akibete uğrayacağından korkuyorduk diye üzüntülerini belirtirler. İbni Mesud radıyallahu anh da sanki hiçbir şey olmamış gibi imanından aldığı güç ve aşkla vallahi Allah'ın düşmanları hiçbir zaman yanımda şu andaki kadar daha zayıf olmamışlardır. İsterseniz yarın sabah onlara bir o kadar daha Kur'an dinletebilirim diyerek Kur'an yolundaki fedakarlığını ve cesaretini gösterir. Ashab-ı kiram efendilerimiz, hayır sana bu kadar yeter, sen onlara sevmediklerini duyurdun ya diye onu teselli ederler. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh bundan sonra müşriklere defalarca Kur'an dinletmiştir. Kalem suresini sesli olarak ilk defa yine o okumuştur. Müşrikler çok eziyet etmişlerdir. Bu eza ve cefanın sonu anlamayınca Peygamberimiz aleyhisselam Habeşistan'a hicret etme izni vermiştir. İbni Mesud radıyallahu anh iki hicrette de bulunmuş, iki kıbleye doğru namaz kılmıştır. Bedir, Uhud, Hendek gazalarında büyük kahramanlıklar göstermiştir. Vücutları gayet hafif, nahif ve boyu kısaydı. Fakat gösterdiği cesaret, kahramanlık, fedakarlık ve hizmetteki firaseti onun ilim ve irfan kaynağı sevgili Peygamberimizden layıkıyla istifadesini sağlamıştır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraberken bir şey indirmek için ayağa çıkınca ağaca çıkar çıkmıştır. Bacaklarının inceliğini gören gülüşmeye başlamışlardır. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onlara niçin, niçin gülersiniz o zata ki kıyamet gününde onun ecir ve sevapları Uhud dağından ağırdır buyurarak ona iltifat etmişlerdir.
O İslam düşmanı Ebu Cehil'in kellesini kesip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getiren bir yiğittir. Onun dillere destan bu kahramanlığı şöyle olmuştur. Bedir gazvesinde Efendimiz aleyhisselam acaba Ebu Cehil ne yapıyor? Kim gidip de ondan bize haber getirir buyurunca hemen Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh koştu. Gitti Ebu Cehil'in can çekişirken buldu. Başını kesmek için sakalından tuttu, ayağıyla boynuna bastı. Bu sırada Ebu Cehil gözünü açtı ve İbni Mesud'a, ey koyun çobanı, pek sarp yere çıkmışsın, galebe hangi taraftadır diye sordu. İbni Mesud radıyallahu anh, nusret ve galebe Müslümanlarındır diye cevap verdi. O koca kafir canı çıkmak üzereyken bile küfründe ısrar ederek Muhammed'e söyleyin, şimdiye kadar onun düşmanıydım, şimdi düşmanlığım bir kat daha arttı dedi. Bunun üzerine İbni Mesud radıyallahu anh derhal başını koparttı, kesti ve canını cehenneme gönderdi. İbni Mesud radıyallahu anh kesik başı aldı ve Resulullah aleyhisselamın huzuruna getirdi. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in bu halini görünce bu ümmetin firavunu işte budur buyurmuşlardı. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Kufe'ye kadı olarak tayin edilmiştir. Aynı zamanda Kufe'de Kur'an muallimi, muallimliği yapmıştır. O Kur'an'ı okuyan, bilen ve ezberleyenlere şöyle söylerdi. Kur'an'la yüklü olanlar, hafızlar, halim selim ve cesur olmalı. Daima mahzun bir halde bulunmalıdırlar. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz zamana kadar Kufe'de kaldı. Onun daveti üzerine Medine-i Münevvere'ye döndü. altı yüz elli iki yılında altmış yaşını geçmiş olarak ebedi hayata intikal etti. Cennetül Baki'ye defnedildi. Cenab-ı Hak, Yüce Rabbimiz bizleri de sevdikleri dostlarına güzel hizmet edebilme imkanlarıyla rızıklandırsın.
Bu Kur'an üstadı sahabinin ilmini, hilmini ve yiğitliğini bize de nasip eylesin ve Rabbimiz şefaatlerini hepimizi nail eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.